Mutluyum, memnunum da. Bir hayat kurtarabiliyorsak ne mutlu bize.
Herkesin kan vermesi gerektiğini düşünüyorum. Sonrasında geçtiğimiz bu biliyorsunuz sorunlu bir süreçten geçiyoruz. Hani çok fazla kan ihtiyacı oluyor. Yani normal süreçlerde de oluyor ama şu dönemde ekstra bir ihtiyacımız oluyor. O yüzden elimden geldiğince dediğim gibi vermeye çalışıyorum. Herkesin vermesi gerektiğini düşünüyorum.